Sebebi şu. Sadece Türkiye değil, Yunanistan, Kanada gibi ülkelerde de bunlar yaşanıyor. Dünya Bankası ormanların yakılması için kredi verdi. Yanlış duymadınız. Dünya Bankası ormanların yakılması için kredi verdi. Yakında Bolu'nun ormanlarını yakacaklar. Düzce'nin ormanlarını yakacaklar. Yaylalarda hayvan bulamayacaksınız. Yaylalarda buğday bulamayacaksınız. Yaylalarda pirinç bulamayacaksınız. Neden bulamayacaksınız biliyor musunuz? Bakın, Paris İklim Anlaşması diye lanet bir anlaşma var. Lanet diyorum bakın, lanet. Lanet bir anlaşma var. Burayı iyi dinleyin. Yoldan geçenler. Bunları ben sizin için söylüyorum. Buradaki insanlar zaten biliyor.